Bir sohbette bir hanımefendinin ilk secdesini dinlemiştim. O ilk secde var ya dedi, namazsızlık ve niyazsızlıktan sonra o ilk secde benim hayatımda ben gerçekten ilk defa yaşadığımı o ilk secdede hissettim. Namazda tertip sahibi olanlar için elbette secde namazın her anı, kıyamı, kıraati, rükusu, secdesi her anı kıymetlidir. Ancak secde insanın en katıksız, en saf, en yalın haliyle Rabbine ben geldim deme şeklidir. Ben kulum, sen benim Rabbimsin deme şeklidir. Bunu Ümit Meriç hanımefendinin ilk secdesini dinlediğimde alışkanlık kesbetmek ibadette ne kadar tehlikeliymiş aslında dedim. Otomatikleşen davranışlar haline getirmemek lazım ibadetleri. Her an, her vakit yeniden bulaşıyoruz. Ve bu secde ve benim ilk secdem, o heyecanı hissetmek, sanki sevgiliyi hiç görmemiş gibi ya da senelerce çöl yalnızlığında birbirinden uzak kalmış Leyla ile Mecnun'un buluşma anı gibi özleyerek, heyecanla ve aşkla böyle secdelerimizin olmasını elbette hepimiz için Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Çünkü Rabbimiz vescud vektarib buyuruyor. Yani secde et ve yaklaş. Yaklaşmanın en güzel yolu, en kolay yolu. Rabbimiz böyle buyuruyor. Ben bir şair değilim ama secde ile ilgili secdeyi nasıl anlatabilirim? Bu cumada konumuz secde ve benim seccadem olsun dedim. Onun için affınıza sığınarak yazdıklarımı size okumak istiyorum. Ben nasıl seccademle aramdaki münasebet nasıl? Benim seccademle olan bağım nasıl? Yoksa bu bir şiir değil, ben de şair değilim. Şairler beni affetsin. Hoş bir sada gibisin gönül ufkumda yankılanan, melek kanatlarına üflenmiş inşirah duamsın. Seninleyken lafı bin derede yumam. İçimden nasıl geliyorsa öylece Bismillah'la dokunurum. Rahmaniyet ve rahimiyetle teslimler yaparım seninleyken ben.
Gözyaşlarım ılık ılık dolanır, dolanır nakışlarında. Mahremdir diye faş eylemem ahvalimi kimseye. İlmek ilmek ya latif üflenmiş dokuna, sarar sarmalarım bütün yaralarımı, dertlerimi, bütün dualarımı. Eteklerim tutuştuğunda kime gideyim? Sana gelirim, sana koşarım. Zemzem değer alazlarıma efşan efşan. Benden küsüp incinmezsin, sırtını dönüp gitmezsin el gibi. Sen benim kimim misin? Sen benim haldaşımsın, sen benim sırdaşımsın, sen benim en güzel şahidimsin. Seccademsin, sırdaşımsın sen. Benim seccademle aramdaki aşk böyle bir aşk. Ve o ilk secdeyi, o buluşmanın heyecanını, iştiyakını hiçbir zaman kaybetmememizi dilerim. Bana sorarlar, insanın kaç hali vardır diye. Derim ki ismin halleri kadar en azından insanın halleri vardır. Bir ilkokul öğrencisi ismin hallerini bilir. E hali, D hali, den hali, bunların içinde bir de yalın hali vardır ismin. Secde bana göre insanın en yalın halidir. Yalın hallerimizi çoğaltmak duasıyla Cumamız mübarek olsun.